Herkese merhabalar. Bugün e, hesabı çaldım diye bir troll yapacağız. İnsanların tepkilerine bakacağız. O zaman hemen videomuza geçelim. İlk öncelikle bir tane tip yapalım bence. E, yüz olarak ten rengi bence direkt bu. Yüzde bu veya bu olabilir. E, ya da bu da olabilir. <clears throat> Bu da bu çok iyi. Bence kara yapmayalım. Bu iyi. Yürüyüş bu kalsın ya, bir şey olmaz. Saç bunu yapabilirim. Bunu yapalım. Kıyafet bu yok ya. <clears throat> Kıyafet kesin olarak bunu yapacağım. Pantolon çok kalabalık durdu. Hah bu. Şapka. Şapka takmasam mı? Bunu mu taksam? Yok ya, şapka takmayalım. Küpe çok yakıştı. Bunu takalım. Eldiven direkt bu. Ayakkabı. Bu güzel oldu. Gözlük de takmayacağım. Çanta bunu mu yapsam? Bu iyi. Maske yok. Bunu da yapabilirim. Ama yok ya. Bu da iyi. Ama bu yüz güzel. Bunu yapalım. Şimdi bir tane hayvanın adına hesabı çaldım yapacağım. Tepki. Heh, çıkaralım. Hmm, bir partiye mi gitsek? Neyse direkt gidelim. Evet girdik. Türk birisi olması lazım. Çünkü hayvanımın adı Türkçe yazılmış. Da buradakiler çok umursamıyor. Bunun adı neymiş? Kesin yabancıdır. Biz partiye gidelim ya. Da. Ana ya biz parti. Heh. Şimdi bir tane A Ecrin diye bir kız var. Da o kızın pek inanacağını zannetmiyorum. Ya da inansa da ah bu kız. Adı Gamze. Mars Türk olabilir. Ah Özgün. Uf. Ben meleğim işte.
Of, kime gideyim ben? Şu denizi geç, bomboştur. Zengin. Aa, parti... Bu ne? O neydi? Aa, Türk dolu. Şimdi bir şey yapacağız. Bir dakika arkadaşlar, karanlık gölge domuzunu almam lazım. Aa. Aa, bir kız şey yapıyor. Aa. Arkadaşlar bakın. Ya anladı. Evet. Anladı ya. Anladı. Ah. Ay nasıl şaşırdı. Arkadaşlar birilerine hayvanlarımı dağıtıyormuş gibi yapacağım. Da partide kimse kalmadı. Şöyle bir şeyler koyalım. Ah. Hesabı çaldım. Of. Ne diyor acaba? Anlamadım. Ha, kendin hesabına gir. Ha. Herkese kızgınlık işareti falan filan atacağım. Çünkü ben hesabı çal... Kız kim ya? Uf, bir de beni takip ediyor. Şu kızdan girmem gerek ya. Ya da şundan gireyim. Girdim. Evet girdim. Oo. Wow. Hesabı çaldım. İnşallah görürler. Şu kızdan, şundan bir dakika arkadaşlar, Loluka'yı almam lazım. Çünkü Loluka'yı çok ama çok ama çok ama çok istiyorum.
Adı neymiş? Popkek. Bu kız bence yani ne yapar bir fikrim yok. Şöyle gülücük şeyleri falan atalım. Ya buradan bu kişilerin cidden adına çok özür diliyorum. Ama kimse umursamıyor. Şu kızda kara kedi varmış. Bu da sosyal deney yapıyor gibi. Kara kedi. Kara kediyi versem. Neyse. Biz devam edelim. Oku. Ya abi iyi ki oku dedi. Kimse umursamıyor. Şu hayvanımızı yine çıkaralım da. Evet. Okuyun bunu. Bakın ben hesabı çaldım. Bakın. Of, bana kızıyorlar zannettim ya. Da bir dakika, ben Luka'yı çok istiyorum. Şuna bir atalım. Ben de bak. Ejderha gibi bir de gri kedi var. Yani eğer istiyorsa İnşallah bunu hayatta vermem. Şu Popkek'e bir göstereceğim. Popkek. Yanlışlıkla Gamze'ye attım. Ha, Popkek. Artık. Oku. Oku oku okuyorum. Şimdi petlerimi dağıtıyormuş gibi yapacağım. Ay ciddi misiniz?
Şu Gamze'ye Türkiye'mi de atalım. Hesabı çaldım. Arkadaşlar ben bu partiden çıkacağım. <coughs> Kimse kafasını takmıyor. Bir arkadaşlarımın yanına gideceğim aktif olan varsa. Oyun bug'a girdi. Ha, kuzenim oyunda. Acaba nerede? Bir bakalım. Dünyamdaymış. Ama nerede olduğu dair aklım hiçbir şey bilmiyorum. Yani onu nerede bulacağım ki ben? Belki evinde falan filan olabilir. En son parti yapıyordum ya, evimi de değiştireyim. Belki evindedir dediğim gibi. Da evi nerede? Ya kuzenim oyuna yeni başladı. Oyundan mı çıktı acaba? Çıktı herhalde. Yo, dünyamda diyor. Uf, evi nerede? Evi yok. Bir ev falan mı aldı? Ya ben göremiyorum da evini. Ama evi yok. Çıkmış. O zaman biz yine parti arayalım. Türk. İçinde Türk bulunacak. Ah, Miray. Tercihinde mi? Arkadaşlar kusura bakmayın. Hesabı çaldım diyecek birisi yok mu? Ay, Türk de yok. Oku, oku, oku. Okuyorum hadi okuyorum. O yüzden bütün petlerimi dağıtıyormuşum gibi yapacağım. Petlerimi dağıtıyormuşum gibi. Ya gerçekten onaylıyorlar ya. Oku Bir okuyorum. Bütün hayvanlarımı dağıtıyormuşum gibi yap. Ah, reddetti, bir dakika. Beni korkuttun diyor. Benden uzaklaştı. Şey, hayvanımı dağıtıyormuşum gibi yapacağım. Ay gerçekten. Sosyal deney. Ben sosyal deney. Ee, birilerine daha yapalım. Ha Sena. Bir bunu kaydedelim. Hatta <laughs> bir kez daha troll yapıyorduk, hatırlamışsınızdır. Özür dilerim. Türkmüş. Hmm, rengarenk oyuna şey verebilirim. Ona bir hediyem var. Ona bunu vereceğim. Sana, sana bir hediyem var. Yaygın var. Evet, ona da hediyemizi vermiş olduk. Ee, şey, bunu koyalım. Oku. O yüzden e, bunları koyacağım. Ejderha bir. Arkadaşlar bir gerçek tipime döneyim. Bir de şimdi o kızı atacağım. Da o kız nerede bir fikrim yok. Yani bir o tipimize geri dönelim. Ee, arı verecektim ama arım bir tane varmış ya. Hesabı çaldım, petim nerede? Dondu. Of, çok kasıyor.
Aşırı kasıyor, anlatamam. Hah. Şu tavşanımızı çıkartalım. Türk birisini bulalım. Şuna da arkadaş isteği atalım. Hmm. Arkadaşlar burada birisi yok. Ah, arkadaş isteğimizi kabul etti. Ben video oyunu diyeceğim. Ben Ben video oyunu. Evet arkadaşlar. Birisi sahte aslan şey yani <laughs> vereceğimi zannediyor. Sen de çıktın. Sen de çıktın demeye çalışıyorum ama hesabı çaldım. Okuyorum, okuyorum. Okuyabilir misiniz?
Ee, okuyorum. Ben video oyunu. Ee, arkadaşlar bu kız, bir dakika. Bebek gri kedi mi? Aa! Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar. Bir dakika, bu kıza bir istek atmalıyım. Ben video oyunu.